Türkiye Sağlık Turizmini Geliştirme Konseyi Derneği İcra Kurulu Başkanı Doktor Köksal Holoğlu, Türkiye'nin sağlık turizminde dünya liderliğini oynadığını, sektörün iki bin otuza kadar yüz milyar dolar hedeflediğini söyledi. Doktor Köksal Holoğlu ayrıca yeni nesil fizik ve tedavi rehabilitasyon hastanesi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bir buçuk yıl içerisinde bu projeyi hayata geçireceğiz. Projenin e, yeni nesil fizik tedavi hastanesi diye tabir ettiğimiz e, bir e, birkaç detayı var. E, sunum içerisinde ben size onlardan bahsedeceğim. Yeni nesil derken e, fizyoterapide on sekiz yıllık e, deneyimle özellikle hasta memnuniyetini hedefleyen e, ve sağlık turizmini e, e, amaçlayan e, bir e, proje. E, çok titizlikle yaklaşık üç aydır mimarlarımız üzerinde çalışıyor. Samsun'dan doğan ve Samsun'da e, devam edecek bir e, kurum. E, iki bin beş yılında Samsun'da kurulduk. on sekiz sene oldu. E, hala e, vergi levhamız Samsun'dadır. Bir Samsun şirketiyiz. Bunu hiçbir zaman unutmadık. E, onun için buradayım. Bir kardeşiniz olarak aranızdayım. Bu on sekiz yıl içerisinde e, olumlu olumsuz bir sürü şey oldu ama e, bir hayalimiz var. Türkiye'den bir rehabilitasyon markasını dünyada tanıtmak, büyütmek, geliştirmek, bu amaçla büyük bir mücadele içindeyiz. Şu andaki bizim mevcut hastanelerimizin level olarak bir üstünde, hem e, mimari olarak hem donanım olarak bir üstünde olacak bir hastane. Bunun için yeni nesil diyoruz.